Ben aslında Erzurum'dan geliyorum. Hukuk fakültesi için geldim, bu okul için geldim buraya. Benim aslında küçüklükten beri hayalimdi.
Açıkçası şöyle bir üniversite arıyordum. Sosyal, işin ehli, hem teorik hem pratik öğretimin kuvvetli olan, öğretim kadrosu iyi, profesör sayısı yüksek bir okul arıyordum.
Sadece kendimi özgür hissedebileceğim ve hem akademik hem sosyal hayatta gelişebileceğim bir üniversite arıyordum. İstanbul Ticaret Üniversitesi de dört yıla baktığımda bana gerçekten bunu sağladı diyebilirim.
Okuduğum süre zarfında alanımla ilgili araştırmalar hem kitap kaynakları olarak hem internet kaynakları olarak üniversitemizde mümkündü. Ama bunun yanında e, hukuk fakültesine özel olarak bizzat akademisyenlerle, yani kitapların yazarlarıyla iletişim kurabilmek bizim için daha mühimdi. Bu doğrultuda zaten üniversitemizde birçok dersin kaynağı olan eğitmenler aynı zamanda bizim derslerimizi veren ve kitapların sahibi kişilerdi.
Hocalarımız bize destek oluyor. Mesela en son e, moot court ve tahkim mahkemeleri yaptık, etkinlikler yaptık. Burada hocalarımız da bizimle beraber hakim, savcı, avukat rolleri üstlendiler. Bizimle beraber dava yazdılar vesaire. Yani bu konuda çok yardımları oldu bize.
Gerek kamu hukuku, gerek özel hukuk alanında olsun güçlü bir akademik kadroya sahip okulumuz. Hocalarımız bize bu konuda çok yardımcı oluyorlar. E, araştırmalarımız bu yönden çok kolay olabiliyor. Bu yüzden e, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde olmak e, bizim için çok büyük bir avantaj diye düşünüyorum. Çünkü üniversite ortamında genelde hocalarla e, iletişim kurmak e, biraz daha zordur. Ama biz bu konuda çok avantajlıyız.
Fakülte imkanlarımızı gayet yeterli buluyorum. Özellikle bir hukuk öğrencisi olarak en çok vakit geçirdiğim yer kütüphane. Özel çalışma alanlarımız var. Kitaplarımız gayet yeterli. Online olarak da kitaplara erişim sağlayabiliyoruz.
Kütüphaneden fazlasıyla <laughs> faydalanıyorum sabahıyla akşamıyla. Üniversitede en fazla vakit ayırdığım yer kütüphanesidir zaten. Üniversitenin zaten sunmuş olduğu imkanlar çok fazla kütüphane olarak. Hem basılı yayın olsun, hem sağladığı alan olsun. Yani hiçbir zaman ayakta kaldığımı hatırlamam yani. Çünkü sürekli yer bulabilirim kütüphanesi geniş olduğu için. Bu yönden bu üniversiteyi çok başarılı buluyorum.
Vize final haftaları yedi yirmi dört açık kütüphane. Özellikle vize final haftada herkes, hemen hemen herkes sabahlıyor. O final haftalarının dönemi sınav stresini böyle arkadaşlarınla beraber atlatmak. İşte çay kahve ikramları oluyor. Bir çay kahve sohbeti. Ya şu sınavda ne yapacağız? Bu hoca çok zor mu soracak, ne soracak falan. O tarz sohbetler bana çok hoş geliyor.
Hem kulüplerimizin etkinlikleri oluyor hem de okulumuzun düzenlediği etkinlikler oluyor. Farazi dava simülasyonlarımız oluyor. İlk döneminde hukuk kulübü yaptı. İkinci döneminde okulumuz fakülte bünyesinde gerçekleştirdik. Ve bunda açıkçası teoriyi pratiğe dökme işi çok güzel oluyor.
Üniversiteye başladığım e, günle üniversiteden mezun olduğum gün arasında gerçekten çok büyük bir fark var. E, Üniversite döneminde hem akademik olarak hem e, sosyal olarak e, hem de genel kültür bazında kendimi çok fazla geliştirdiğimi ve üniversitenin bu konularda bana çok büyük katkılar sağladığını düşünüyorum.
Çünkü üniversitemi seviyorum, okulumu severek geliyorum. Özellikle bölümümü çok seviyorum. Ve yani hocalarımı da düşününce kendimi çok şanslı hissediyorum. Öyle insanlardan ders aldığım için.
Ve yani benim için çok güzel bir şey burada olmak.